Sümerler büyük bir medeniyetin ve dünya kültür mirasının temellerini atan kadim bir uygarlık bırakmışlardır. Tarih Sümerler ile başlar sözü de buradan gelmektedir. Sümerlerin yazıyı bulması ve araştırmalara göre bilinen ilk uygarlıklardan olması Sümerlileri oldukça önemli kılmaktadır. Sadece yazıyı bulmaları değil, sahip oldukları kültür, tıp, din ve teknik bilgisi ile dünya kültür mirasını şekillendirmişlerdir. Sümerler yaklaşık olarak M.Ö. 4000 ile M.Ö. 2000 yılları arasında varlıklarını sürdürmüşlerdir. Güney Mezopotamya adı verilen bölgede kurulmuştur. Günümüzde bu bölge Irak sınırları içerisinde yer almaktadır. Dünyanın bilinen en eski medeniyetidir. Mezopotamya bölgesinde ortaya çıkan onlarca medeniyetin temeli ve kökleri Sümerlere dayanmaktadır. Hala dünya üzerinde en çok araştırma ve incelemelerin yapıldığı nadir medeniyetlerden biridir. Sümeroloji bölümü, Anadolu coğrafyasının eski çağ tarihini aydınlatacak çalışmalarda bulunan bir bölümdür. Aynı zamanda bu konu üzerinde çalışmalar yürütecek nitelikli Sümerolog yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Arkeoloji bölümü ve tarih bölümü başta olmak üzere diğer disiplinlerle yakın çalışmalar yürüten bir bölümdür. Günümüzde çoğu kişi tarafından kısıtlı iş imkanı olduğu için tercih edilmemektedir. Ancak Sümeroloji disiplini çok büyük amaç ve vizyon taşımaktadır. Sözel alandan öğrenci alan bir bölümdür. Bu bölüm ülkemizde sadece Ankara Üniversitesi bünyesinde bulunmaktadır. Bölüm mezunları müzelerde ve arşivlerde çalışabilirler. Turizm alanında iş bulabilirler. Yerli veya yabancı turistlere rehberlik edebilirler. Arkeoloji alanında çalışmalar yürüten yerler ile işbirliği yapabilirler. Sümerce yazılı tabletlerin çevirisini yaparak kazanç elde edebilirler. Bu sayede yayın evleri ile anlaşma sağlayarak çalışabilirler.